Burada dün saat 2:30-3 sıraları yangın çıktı. Köyüm yandı. Yani bu arada evim yandı, hayvan barınağım yandı. Evimin altında 2 ton yağım vardı, o yandı. Yani böyle bir mağdur oldum. Zeytinliklerime sardı yangın, onlar yandı. Ben Bayramiç'te kalıyorum. Bayramiç'teydim. Yangını görür görmez geldim. Hayvanlarım var. 150 tane falan koyun keçim var. Onları çıkarttım, başka bir yere bıraktım. Oradan köye çıktım. İşte evin yandığını gördüm. Kışlamın yandığını gördüm. Zaten bir müdahale edemedim. Bu ev 200 yıllık. Ben en çok neye üzülüyorum biliyor musunuz? Burada benim, şurada benim duvarda benim dedemin resmi vardı. Babamın resmi vardı. Babamın dedesinin resmi vardı. Esas benim atamın. Ben onları üzülüyorum. Onlar bitti. Onlar yok artık. Yani maddi olarak tamam ama manevi yönden de çok kötü. Yani Allah kimsenin başına vermesin. Zor yani.